yirmi beş yaşında bir işçiyle yetmiş beş yaşında bir işçi nasıl koyun koyuna gömülebilir diye sormaya gerek kalmadı. İki gün önce çünkü Dilovası'nda altmış beş yaşında bir işçiyle on beş on altı yaşında işçiler yanarak can verdiler. Birbirlerine sarılmış halde bulundular. Dilovası'nda bulundular. Altı insan, altı insan, hepsi kadın. Atölyede çalışıyorlarmış. Ne atölyesi? Parfüm. Şişesini on bin liraya satıyorlar. Bu kadar sigorta yok, yemek yok, yol yok, çay yok, çay. Ne yapıyorlarmış biliyor musunuz Sayın Bakan? Patronlardan altan çayın dibini işçilere dağıtıyorlarmış. iki bin yirmi iki yılında yirmi yedi bin lira kar açıklamış bu zatı muhterem. iki bin yirmi üç yılında bir milyon liraya çıkmış karı. iki bin yirmi dört yılında kaç yılına çıkmış Sayın Bakan biliyor musunuz? bir milyar liraya. Bak böyle zengin oluyor. Mutfağında tüp olmayan kadınların cebinden para çalarak zengin oluyorlar. Siz de buna çanak tutuyorsunuz ya. Hakikaten yazıklar olsun diyorum. Size değil hepinize diyorum arkadaşlar. Sizin yüzünüze söylüyorum. dört bin sekiz yüz otuz altı insan siz bakanken öldü. Bunların tamamından siz sorumlusunuz. Bizzat sorumlusunuz. Sizi atayan Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte sorumlusunuz. Ve şu anda bu verdiğimiz sınıf savaşında sınıfına ihanet içinde olan bir işçisiniz siz Sayın Bakan.